Günün birinde bir orman köyünde güneş doğduktan sonra ormana gider, ağaçları keser, getirir, şehirde satar, evinin iaşesini alır, böylece geçinir gidermiş bu adam. Bir gün yine matarasının birisine su doldurmuş, birisine de iaşesine bir bir kabın içine biraz süt koymuş. Affedersiniz, merkebinin sırtına binmiş, ormana ağaç kesmeye gitmiş. Yolda giderken bir kayalıkta bir yılan bir şeyler arar gibi çıkmış. Bu hareket ormancının dikkatini çekmiş. Orada dolaşıyor. Susuz olduğunu anlamış. Kendi kabında olan süt veya suyu oradaki kayalığın içine boşaltmış. Yılan çıkmış, onu içmiş. Ormancıya böyle bakmış. Sanki bekle ben geliyorum der gibi bir imada bulunmuş yılan. Deliğine girmiş. iki üç dakika sonra gelmiş. Ağzında bir altın oraya bırakmış. Ormancı bunu almış, cebine koymuş. Haftalarca, aylarca devam etmiş. Öyle bir an gelmiş ki o ormancı gizli gizli sattığı bu altınlardan zengin olmaya başlamış. Çocuklar, e çok şükür maddi durumumuz düzeldi. Ben hacca gitmem gerekir. Büyük oğlunu da çağırmış. Gizliden gene demiş ki oğlum filan yerde bir yılan var. İşte aradan günler geçmiş. Hacılar hacca gitmiş. Ormancının oğlu da ve yol üstünde yılana ikramlarında bulunmuş. Bir gün aklına şeytan gelmiş. Demiş ki